Bunu kim yaptı abi?
Bu ne, bu ne ya? Bu nasıl reklam abi?
Bunu abi bunu kim koydu?
Isır ne demek abi? Isır. Neresini ısıracağız lan bu adamı?
Kim koydu abi cıbıldak şey?
Tövbe estağfurullah. Ya bir dur ya.
Ya. Doğru mu ya? Doğru. Süleyman amca.
İki kere iki dört.
Dört. Bu kadar basit abi.
Koymuş abi buraya ya. Yakışıyor mu bu?
Ha, yani ayıptır bu.
Ayıp değil mi?
Böyle reklam olur mu ya? Moralimizi bozuyorlar.
Oraya çikolatayı koy, çikolatanın reklamını yap.
Heh. Biskolata gözükmüyor bile ya. Ayıp.
Ayıp ya. Ahlaklı toplumun ahlakıyla oynuyorlar ya.
Ayıp kaldı. Bunun kaldırılmasını istiyoruz. Biskolatayı yemiyoruz, kınıyoruz.
Burası Avrupa değil kardeşim.
Tamam abi sen de sinirlenme bir dur ya.
Kıymetli arkadaşlar merhabalar, ben Ubeyd Niyazi. Z Siyaset'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Kıymetli konuklarım Furkan Gök ve Zafer abimiz yanımda. Z Siyaseti çekmeyeli uzun bir süre oldu. Bazı arkadaşlar hevesimi kırdı siyaset pro- programlarıyla. Ama inşallah bu programımız güzel olacak. Seçim önündeyiz. Ve AK Parti'nin kıymetli fenomenleri karşımda. Sizler de kendinizi tanıtırsanız çok memnun olurum.
Sağ olun Niyazi Bey. Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Biz zaten hasbihali çok severiz. Otururuz, çayımızı içer, sohbet, muhabbeti çok severiz. Bizim siyasi anlayışımız zaten bu. İnsanlarla oturup sohbet etmek, muhabbet etmek. Kendimi tanıtayım. Ben Furkan Gök. Tabii sosyal medyada bize AK Parti'nin fenomenleri diyorlar ama biz kendimizi fenomen olarak tanımlamıyoruz. Neden? Çünkü biz mütevazı insanlarız, doğru mu? Yani fenomen deyince sanki böyle bir, ne derler ona Niyazi Bey? Hani böyle bir yukarıdanmış gibi bir anlayış vardır. Biz öyle görmüyoruz tabii. Biz Üsküdar'da, işte İstanbul'un belirli ilçelerinde her yerde bulunuyoruz. O yüzden Bolluyum. Doğma büyüme İstanbul'da oturuyorum. Turizm işiyle uğraşıyorum. Ee, bunun haricinde de seçim zamanlarında partimize elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Olacak diye.
Zafer abi nerelisin aslen?
Ben Erzincanlıyım.
Erzincanlısın. Kaç yıldır İstanbul'dasın abi?
Ee, otuz beş otuz sekiz senedir İstanbul'dayız aşağı yukarı.
Eyvallah.
Tabii.
Şimdi bazı eylemler yapıyorsunuz. Yani görüyorum. Özellikle geçen e, Biscolata reklamına karşı büyük bir şeyiniz vardı.
Evet.
Evet.
Takip ediyorum. Öncelikle hani kendi özel hayatınızla alakalı da sorular sorayım. E, yani Biscolata reklamına karşı çıkıyorsunuz. Hem de şu an e, siyasi e, konjonktürle alakalı yorumlar yapıyorsunuz.
Tabii. Ya şöyle, biz aslında o pis, Biscolata reklamı nasıl ortaya çıktı? Biz, e, ben kendim de Marmaray'ı kullanan birisiyim. Marmaray'a doğru yürürken ya bir baktık abi, efendime söyleyeyim, bir açık beyefendinin resmini koymuşlar oraya.
Ya Biskolatanın reklamı olduğu belli değil zaten. Biz ona kızdık. Hani yani orada bir, hani mesela yorumların çoğu diyor ki hanımefendi olsaydı aynı tepkiyi vallahi de billahi de aynı tepkiyi verirdik.
Katılıyorum. Aynısını verirdik. Aynı tepkiyi verirdik.
Veriyoruz da. Fakat bu sefer video çekerek verelim dedik. Ve Biscolata o reklamı kaldırıyor, yerine daha büyük bir çikolata koyuyor. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
İşte doğru olan o. Reklam da hani bize oraya bir beyefendiyi koyarak, ilgi çektirerek bunu yapmalarına biz karşıyız. Ama bizim karşı olmamız demokrasi, efendime söyleyeyim özgürlük çatısı altında bir reklam yapılıyor. Tamam, buna amenna. Fakat efendime söyleyeyim bir eşimizle, bir hanımefendiyle gezdiğimiz zaman onu görmek kötü.
Yani cinsel bir obje koymuş oluyor.
Heh, yani aynen öyle. Bir hanımefendi de olsa, doğru mu?
O hoş değil yani. Tabii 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 tabii.
Aynı tepkiyi verirdik biz yani. O yüzden Niyazi Bey öyle şeylere biraz şeyiz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi abi aynı zamanda oturma eylemi yapıyoruz dediniz.
Evet.
Marmaray'ın önünde Üsküdar'da.
Evet.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun Sultanbeyli'ye yaptırmadığı metrodan bahsediyorsunuz.
Evet.
Abi Ekrem İmamoğlu'yla diğer AK Parti adaylar arasındaki fark ne?
Abi şimdi şöyle, biz dedik ya doğma büyüme, siz de öylesiniz değil mi Zafer abi?
Evet.
Biz İstanbul'da büyüdük, doğru mu?
Üsküdar'dayız biz. İstanbul, evet.
Sultanbeyli'de büyüdüm, Üsküdar'da büyüdü abimiz. Ben fakat İstanbul Sultanbeyli'de oturan birisiyim ve toplu ulaşımı kullanıyorum.
Doğrudur.
Üsküdar'a gelirken, karşıya geçerken ya abi biz gerçekten, biz neden AK Partiliyiz abi? Hizmetten dolayı AK Partiliyiz. Ya biz İstanbul'da hizmeti AK Parti'de gördük. Şimdi bunu yalanını söyleyelim mi abi?
Yok, doğru.
He, bak bir şans gelmiş. Biz bir parti daha gördük. AK Parti haricinde bir de C H P'yi gördük. Dedik ki C H P bakalım ne yapacak?
Evet.
Ya abicim AK Parti o metro eyleminden dolayı bu örneği söyleyeceğim. AK Parti Üsküdar'dan Çekmeköy'e kadar yapan kim? AK Parti.
AK Parti.
Ben diyorum ki Çekmeköy, adam Üsküdar'dan Çekmeköy'ü yapıyorsa sen de Çekmeköy'den Sultanbeyli'ye kadar o metroyu yap. Ben de diyeyim ki Ekrem Bey evet yaptı, hizmet yaptı. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim kendisini.
beş yıldır kendisi e, Büyükşehir Belediye Başkanı, ben beş yıldır göz ile görünebilen bir tane hizmetini bak Allah için. Oradan oraya otobüse biniyorum, otobüsüm bozuluyor. Merdivenden yukarı çıkacağım, merdivenim bozuk. Efendime söyleyeyim, e, metroya biniyorum, metro seferleri aksıyor. Ya biz bunları ilk defa C H P'de gördük. AK Parti'de ben bunları yaşasaydım, mekanı cennet olsun Kadir Topbaş Bey mesela. Ya gerçekten adamın en sevdiğim yönü şuydu Niyazi Bey. Adam siyasete bulaşmıyordu. Adam sadece hizmet ediyordu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan ricamız siyaset yapmaması. Siyaset yapmasınlar bize. Bize hizmet etsinler. Burası metro bir, metropol bir kent. Bizim burada hizmete, toplu ulaşımımıza, metromuza, efendime söyleyeyim Avrasya'mıza, Marmaray'ımıza ihtiyacımız var. Bize hizmeti üretsin, koysun. Biz Ekrem Bey bizim babamızın oğlu değil. Murat Kurum da babamızın oğlu değil Niyazi Bey.
Aynen katılıyorum.
Evet.
Hizmet etsinler. Vallahi da bile. Ya Ekrem İmamoğlu Bey'i izliyorum, şu an seçim zamanındayız. Ne proje konuşuyor, ne yapacağı hizmeti konuşuyor. Sadece diyor ki işte Hatay'da Cumhurbaşkanı şunu söyledi, çok yanlış. Tamam yanlış da kardeşim senin ne alakan ya? Ya sen seçim zamanındayız, projelerini bana anlat ki Furkan Göksan oyunu versin. Bir kere şans vermişiz ona yani. Bu şansı değerlendirsin. Bizim tek isteğimiz o yani. O yüzden bunlara kızıyoruz Niyazi Bey.
Peki en başta şimdi e, İmamoğlu'nun karşısında Binali Yıldırım vardı.
Tabii en başta bir.
<clears throat> En başta Binali Yıldırım vardı. E madem AK Parti bu kadar iyi hizmetler yaptı, Binali Yıldırım da AK Parti'nin çok güçlü figürlerinden biriydi.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Hatta Başbak,
Doğru.
Meclis Başkanlığı,
Ulaştırma Bakanlığı yaptı.
e, Ulaştırma, Başbakanlık keza yaptı.
Ulaştırma Bakanlığı, Başbakanlığı. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı.
Evet.
Doğru.
Cumhurbaşkanımızın en yakın isimlerden biri.
En yakın adamıydı değil mi? Evet.
Yol arkadaşı.
E, bu kadar yakın bir figür, figür iken İstanbul Belediye Başkanı'nın adaylığını koydu.
Evet.
Ki bence kendini bence çok düşürdü.
Evet.
Çünkü başbakanlıktan ne olursa olsun bir büyükşehir belediye başkanı olabilmek bence bir düşüştür.
Doğru, katılıyorum. Katılıyorum. Doğru, katılıyorum. Doğru.
Buna rağmen kazanamadı.
Kazanamadı. Onu da söyleyeyim. İşte e, biz her zaman işte yaptığımız siyaseti söyleyeyim Niyazi Bey. Biz yanlış olduğu zaman her zaman karşısındayız. Biz o zaman da Binali Bey'i koydukları zaman da bunun yanlış olduğunu büyüklerimize dile getirdik. Bu büyüklerimiz bazen bizi dikkate alıyorlar.
Evet.
Bazen de onların da bir bildiği oluyor demek ki ki onu dayatıyorlar. Mesela Murat Kurum Bey veya Binali Bey. Binali Bey'i doğru bulmadık. Şu an Murat Kurum'u koydular. Murat Kurum'u doğru bulduk. Neden? Çünkü bu adam Ulaştırma Bakanlığı'ndan sonra milletvekili oluyor İstanbul'u. İstanbul'u bir tanıyor adam. Bu önceden e, TOKİ başkanlığı yaptı vesaire. İstanbul'u biliyor. Şimdi Binali Bey oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya geçince ister istemez biz de dedik ki ne oluyor? Başka adam mı yok AK Parti'de? E var. Bakıyoruz Tevfik Göksu var. Bakıyoruz efendime söyleyeyim Hilmi Türkmen Bey var.
Hilmi Türkmen var.
Böyle çok değerli şahsiyetler bizim AK Parti'de var. Fakat demek ki büyüklerimiz e, nereden bakıyorlar bilemiyorum. Farklı bir gözlemle mi bakıyorlar? Binali Bey'i uygun görmüşler. Ve bunun sonucunda biz destek versek de Binali Bey'e sonucunda Ekrem Bey kazanmış.
Evet.
Biz bunu kabul ettik. Ekrem Bey Büyükşehir Belediye Başkanı olarak beş yıl kabul ettik. Fakat Ekrem Bey İstanbul Belediye Başkanı olduğundan e, beri ismi sadece tatilci, efendime söyleyeyim siyasi Politikanın içerisinde bilmem efendime söyleyeyim hep Cumhurbaşkanına şey yapıyor.
Balık yemeye gitti.
E, onu konuşuyor falan. Ya abicim sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mısın? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı mısın?
Başkanımızın evet.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıysan git orada siyaset yap.
Yap.
Bak biz sana yetki vermişiz. Biz Binali'yi konuşsak ne konuşmasak ne. Adam kazanamamış ve sen kazanmışsın. Koy kardeşim ortaya hizmet. Furkan Gök'te, Zafer abi de, diğer AK Partili seçmen de sana oyunu versin.
Aynen katılıyorum.
Biz bakın işte AK Partili seçmenin en güzel yanı nedir biliyor musunuz Niyazi Bey? Yanlış olduğu zaman tarafını değiştirebiliyor. Kardeşim burada bir yanlış var diyor. Biz buraya vereceğiz diyor. Bakın şimdi biz Ekrem Bey'e şey verdik, e, efendime söyleyeyim. Seçti, oldu efendime söyleyeyim ama bir tane hizmet koyamadığı için şu anda biz eleştiriyoruz. Hizmet koysaydı Niyazi Bey belki de şu anda belki Sultanbeyli'ye metroyu yapsaydı.
Yaptığı projeleri konuşurduk.
Belki heh, o zaman derdik ki evet bakın ortada bir şeyler var.
Evet.
Ekrem Bey'in de hakkını yemeyelim. Efendime söyleyeyim. Ha şu değil ki Ekrem Bey işte beş yılda hiçbir şey yapmadı da dememiz tabii ki de doğru olmaz. İşte süt dağıttı vesaire. Ama AK Parti'nin yaptıklarını yaptı, devam ettirdi.
Tabii.
Kendisinin yaptığı bir şey istiyoruz biz ya.
Yapılmış olan eserlerle ilerlemeye çalıştı.
Tabii.
Kalıcı bir eser yoktu.
Yok.
Yok.
Suni gündemlerle.
Kendi kattığı yeni bir şey yok.
Aynen öyle.
Aynen doğru.
İşte biz bunu istemiyoruz abi. Biz o yüzden Murat Kurum Bey'i şu anda takdir ediyorum. Hiç oyuna gelmiyor. Hiç siyasete alet olmuyor. Adam projelerini anlatıyor. Bakın bir deprem diye bir şey var yani Niyazi Bey.
Evet.
Çok önemli bir konu yani.
Peki aynı zamanda Murat Kurum <clears throat> TOKİ'nin ve şey başkanı oldu. Aynı zamanda bir bakandı.
Evet. Bakan Ulaştırma.
Şahsen ben kendi düşüncem yine bir bakanın belediye başkan adayı olması bence yine bir düşüklük.
Ama sonradan milletvekili oldu Niyazi Bey.
Evet.
O da bir düşüklük.
Bakanlıkta.
Yani çünkü sen zirvedesin.
Evet.
Yani çünkü bakanın milletvekilinin üstünedir. Meclis başkanıdır.
Meclis başkanı.
Meclis başkanının üstünedir.
Bakandır vesaire.
Bakan. Bakanın üstünedir.
Başbakan.
Başbakan, e,
Başbakan.
Şu an başkanlık sistemi.
başbakan yok artık.
Evet.
Cumhurbaşkanı direkt.
Evet.
Sen ikinci adamken bir anda kendini yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığını gösterdiler.
Ama Niyazi Bey ben size bir şey
Binali,
O da Sayın
söyleyeyim mi?
Binali Yıldırım, evet, Binali Yıldırım Bey'de yapılan hata Murat Kurum'da da yapılmış olamaz mı?
Cumhurbaşkanımızın takdiridir.
Niyazi Bey, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı demek bence, ben kendi görüşümü söylüyorum, bir bakan kadar değerli bir görev demek yani İstanbul Büyükşehir. Çünkü metropol yer, ben turizmciyim mesela Niyazi Bey.
Evet.
Hangi ülkeden Türkiye'ye ilk gelinen nokta her zaman İstanbul'dur. Kapıyı burada bir açıyoruz biz yabancılara, turistlere.
Hmm.
Şimdi biz bu kapıyı İstanbul'da açtığımız zaman en küçük bir hata Türkiye'ye mal olmuş demektir. Bundan dolayı Murat Kurum Bey'in bence yani bakandan vekilliğe geçip İstanbul Büyükşehir'e belediye başkanı olması demek. Hani mesela yani şunu bir örnek verelim. Recep Tayyip Erdoğan da İstanbul'dan E, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu, yürüdü.
Başbakan.
Ekrem Bey'in de bir elinde şans vardı. Belki de yürüyecekti. Bize eğer kendini İstanbul halkına on altı milyonun başkanıyım diyor ya, on altı milyonun başkanı olduğunu kanıtlasaydı, ben samimiyetimle söyleyeyim, bugün Ekrem Bey belki de Cumhurbaşkanı da olabilirdi.
Evet.
Ben şöyle bir parantez açabilir miyim?
Şimdi
Binali Bey ile alakalı. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul diye bir metropol şehrimiz var. İstanbul'u herkese teslim etmediği için, Sayın Binali Yıldırım'a da güvendiği için en yakındaki adam.
evet.
O yüzden de vermiş olabilir.
Evet.
Yani bir düşüş anlamında değil de İstanbul'un yükselişi anlamında da düşünüyorum.
Abi ben şuna genel olarak belki de benim siyaset bilmememdir.
Evet, estağfurullah.
Şuna genel olarak çok mantıklı bulmam. Şunu daha doğrusu. Bir belediye başkanı, yani standart bir yerde belediye başkanı olmayan veya büyük bir şehirde belediye başkanı olmayan bir adamın tepeden inme bir anda Büyükşehir Belediye Başkanı olması bana mantıklı gelmez. Benim kendi şahsi düşüncem. Yani tabii halk ne der onu bilemem. E, aynı zamanda e, Murat Kurum'un da şöyle bir e, gündeme gelen olaylar var. Misal TOKİ Başkanı olduğu zamanlardan söz verdiği TOKİ'ler var. Ve hala teslim edilmeyen TOKİ'ler var. E, adamların otomatikmen kafasında şu oluşuyor. Nerede bizim evlerimiz? Yani daha sen bizim evlerimizi verememişsin. E, nasıl İstanbul gibi işte önemli olarak söylüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı olacaksın ve bize burada katkı sağlayacaksın. Oradaki soru işareti var.
Evet.
Yani asıl sorulacak sorular bence bunlar.
Niyazi Bey, onu açıklayayım ben sana. Şimdi ben de kendim AFAD gönüllüsü olarak deprem bölgesine gittim.
Evet.
Hem deprem zamanında gittim, hem de depremden sonra, hem de yeni gittim ya, beş ay altı ay oldu.
Hı hı.
Hani bir gideyim göreyim ne oldu ne bitti diye. Şimdi Niyazi Bey, yani bu deprem gerçekten hepimiz şunu kabul ediyoruz. Çok büyük bir deprem oldu.
Evet.
Ve kaç tane il etkilendi abi?
on bir tane.
on bir tane il etkilendi.
Büyük şehir yani. İlçe değil mi?
Şimdi bakın abi, bu ülke gerçekten çok zorluklar atlattık. Darbe atlattık, efendime söyleyeyim terörle mücadele ediyoruz, deprem atlattık, ekonomi sıkıntıları atlatıyoruz, gezi olayları gibi ülkemizde iç karışıklıklar vesaire atlattık.
Gezi olayları.
Şimdi devlet bana diyor ki devlet, benim evim yıkılmış, ben senin evini vereceğim diyor. TOKİ'den de sıraya koyuyor beni. Ve TOKİ yapıyor. Yapılırken ben onu izleyebiliyorum, görebiliyorum, edebiliyorum. Fakat sayı çok olduğu için, mağdur çok olduğu için hepsini aynı zamanda devletin bile yetişmesi biraz zor olarak görüyorum ben. Tabii Allah o duruma kimseyi düşürmesin.
Amin.
Eğer Allah göstermesin bizim de evimiz yıkılsa, bugün ben onları yerine, yerine koyuyorum. Benim evim yıkılmış. Devlet diyor ki bana konteynerde kal. Konteynerımı da veriyor ve orada kalıyor. Deprem için söylüyorum bunu.
Evi yapılmayanlar için söylüyorum.
Veya çadıra, çadır.
Konteynerde kalıyorlar şu anda. Çadır değil, çadır bitti.
Heh, konteyner, evet.
İlk çadır, sonra konteynere geçtik.
Evet. Aynen.
Konteyner verdi, ben konteynerde kalıyorum. Bu arada evim yapılıyor. Devlet diyor ki kardeşim yapıyorum. Ama tabii ki de ben de diyorum ki ister istemez evim yıkıldı, konteynerde kalıyorum. Kış vakti ev olsa daha iyi olur.
Tabii.
Hızlı olması H Z K iyi olur. Bunu da destekliyorum. Fakat senin dediğin gibi eksiklikler var mı abi? Bunu da kabul etmek lazım. Eksiklikler var. Fakat Niyazi Bey, ben şuna çok kızıyorum. Bakın başıma geldiği için söylüyorum. Ben dün AK Parti'nin standındayım. Broşür dağıtıyorum. Murat Kurum Bey'in broşürünü dağıtıyorum. Yandan B partisinin adamı siz diyor Siyonistsiniz diyor, İsrail'e işte destek oluyorsunuz, gemiler oraya gidiyor. Abi biz öncelikle İstanbul'u konuşalım. İstanbul'u konuşalım. Yani Murat Kurum'a İstanbul'la alakalı yüklen. Yok Siyonist yük, onu Erdoğan'a yap. Yapabiliyorsan. Ya da paşan yetiyorsa aha kapı orada, git. Kimse seni tutuyor mu abi?
Tabii. Kaf.
Yani ben devlet olarak sana bileti vereceğim. Sen oraya mı gideceksin? Gitme abicim. Cihat demek kendin de gerekirse tek kişi olursun gidersin.
Tabii.
Git.
Her şeyi devletten bekleme.
Ama senin amacın siyaset.
Aynen.
Ben siyasette Niyazi Bey şunu istiyorum ya, şunu istiyorum. Biz şu an nerede oturuyoruz? İstanbul'dayız.
Evet.
İstanbul'daysak abi deprem bölgesini ayrı konuşalım. İstanbul'un derdini, sıkıntısını ayrı konuşalım.
Ayrı konuşalım. Aynen katılıyorum.
O dediğin sorunları şimdi Ulaştırma Bakanı adam gelmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş reis. Şu anda hala bir Ulaştırma Bakanımız var mı? Var.
Hı.
Git onun hesabını sor reis.
Evet.
Murat Kurum'a neyin hesabını sor? Kardeşim ne yapacaksın? İstanbul'a ne hizmet yapacaksın? Projelerin ne?
Projeler nedir?
Ama
Bence siyaset böyle yapılması lazım yani reis.
Aynen.
ama şöyle hani biz bir insanı e, la tanıştığımız zaman örnek veriyorum. E, A kişisi diyelim. A kişisinin ilk önce e, bize vermesi gereken bazı şeyler var. Yani kardeşim sen kimsin?
Evet.
Öncesinde ne yaptın?
Evet.
Ve nasıl bir hayat düzeni bekliyorsun? Biz bu insanı ilk önce bir ön kabul yapmamız lazım. Yani ön kabulden ziyade bu modern dünyanın e, söyleşisiyle C V deniyor.
Tabii. Tanımak lazım.
Yani senin C V'nde ne var?
Tabii. Tabii.
C V'de ne var ve bana ne vereceksin? Değil mi? Asıl soru bu bence. Ya C V'ne bir bakmam lazım. Ha tamam o zaman sen benimle arkadaş olabilirsin. Veya benden oy isteyen başka bir adama baktığım zaman ha C V'in güzelmiş deyip oyu basarsın.
Geç.
Ama C V'nde bazı yaralar var ise ya ben seni bir düşüneyim dersin.
Taşınayım doğru.
Doğru, doğru.
Değil mi? Düşüneyim taşınayım.
Niyazi Bey, yani siyasette şu var. Ona katılıyorum.
Ee, şimdi Ulaştırma Bakanı olmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin ve olduğu esnada deprem gibi doğal afetler, sadece deprem demiyoruz. Kastamonu'da, Sinop'ta yerler, heyelanlar, madenler çöktü.
Evet, heyelanlar,
Şimdi adamın bakanlık döneminde açtığımız zaman e, bayağı şeyler atlattı.
Erzincan'da tabii maden. Yani bu iktidar zorlu süreçlerden geçiyor.
Ülke olarak. Şimdi reis bir yandan da ben şu, neye bakıyorum biliyor musun? Şimdi tabii ki de buna bir de geçmiş döneme bakalım. Geçmiş dönemde Allah göstermesin Düzce'de benim arkadaşlarımın babaları vefat etmiş, mekanları cennet olsun. Arkadaşım bana ne derdi biliyor musun? Biz Düzce depremi olduğunda de, de, devleti bulamadık.
Evet.
Devleti bulamadık abi.
Evet.
Kızılay çadır. Biz diyoruz ya Kızılay çadır satıyormuş. O zaman Kızılay'ın satacak çadırı bile yokmuş. O zaman o oralara da inelim Niyazi Bey.
Evet.
Şimdi bunlara baktığım zaman şu andaki en e, hoşuma giden şu. Bir şey oluyor. Eksik var mı? Kesinlikle var. Fakat adam çizmeyi giyiyor Niyazi Bey.
Devlet orada.
Devlet orada. Hemen.
Evet.
En gariban gecekonduya bir bakıyorsun. Bakan orada. Ne derdi var, ne sıkıntısı var. Eksik var mı Niyazi Bey? Kesinlikle var.
Mutlaka vardır.
Katılıyorum. Ama orada görüyoruz ya. O bir farklı oluyor Niyazi Bey. Ben bunu işte biz geçmişte bu sıkıntıları çektiğimiz için şu anda eksiklikler fazla gözümüze gelmiyor. Diyoruz ki devleti bulduk. Derdimi anlatabileceğim bir devlet var Niyazi Bey. Önceden devleti bulamıyorduk.
Yani devlet bölgeye ulaşıyor.
Şimdi biz bunları atlattığımız için Niyazi Bey, şimdi Murat Kurum'un geldiği döneme bakıyorum. Abicim adamı aynı Sağlık Bakanı gibi. Sağlık Bakanı'na da diyoruz ya koronaya denk geldi adam.
Fahrettin Bey. Tabii.
Yani adam çileden çileye geçti. Fakat nerede baksak oradaydı onlar.
Tabii.
Bizim işte en güzel yanı da bu. Eksiklikler var mı Niyazi Bey?
Mutlaka vardır.
İnsanız. Onlar da insan.
Tabii.
Onlar da devlet yönetiyor. Aynı bizim gibi. Yarın bir gün belki Niyazi Bey siz de göreve geleceksiniz. Zafer abimiz de gelecek. Eksikliklerimiz olabilecek mi? Tabii ki de olabilecek. Fakat ben Niyazi Bey'i gördüm mü orada? Zafer abiyi gördüm, derdimi, sıkıntımı söyledim mi? Bu da bir bir şeydir Niyazi Bey. Bu konudan baktığım zaman da evet eksiklikleri var ama geçmişte de kıyaslıyorum. Bak diyorum ya arkadaşım, ben Bolu'da liseyi Bolu'da okudum Niyazi Bey. Turizm okudum. Arkadaşım babası ya vefat etmiş. Diyor ki bırak çadırı Furkan, biz devleti bulamadık dedi ya.
Evet. Çok acı.
Şimdi biz hemen Kahramanmaraş'ta de, deprem oldu. Bırak devleti. Sen ben İstanbul'dan kalkıp hemen koştuk.
Halk gitti, halk.
Halk gitti. O zamanlar halka depremin olduğunu söylemiyorlar. Ece, hatırlarsınız şöyle bir duyum var. Ecevit'i rahatsız etmemişler deprem olduğu zaman.
Yandaki danışmanı söylüyor.
Yani devleti yapıyor gibi gösteriyorlar.
Yok yok.
Devletin bile haberi yok.
Danışmanı adam uyuyor diye uyandırmamışlar gece oluyor diye.
Tabii. Tabii. Buyur işte.
Benim gece Cumhurbaşkanı kalkıyor oraya gidiyor.
Evet.
Ya bunlar biz bu çileleri tabii eksiksiz bir şekilde eksiksiz bir şekilde.
Ve bakanlarıyla ve bakanlarıyla beraber, kabinesiyle beraber oraya gidiyorlar.
Şimdi biz tabii bunları gördüğümüz zaman Niyazi Bey diyoruz ki ya devlet olsun, derdimizi sıkıntımızı söylesin, söyleyelim. Geç de olsa çözüm yapıyor mu Niyazi Bey? Gerçekten çözüm yapıyor yani. Biz AK Parti'de bunu gördük. Adam diyor ki mesela Niyazi Bey, ben şunu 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 yapacağım diyor bak Niyazi Bey. Yapıyorlar. Ama abicim Ekrem İmamoğlu, tekrar İstanbul seçimine gelelim. Ekrem İmamoğlu Bey beş yılda verdiği sözlerin bir tanesini yapmamış Niyazi Bey. Şimdi ben buna nasıl vereyim? Nasıl değerlendireyim?
Evet.
AK Parti geç de olsa yapıyor. Bir tarafa bakıyorsun abi beş yılda hiç hizmet etmemiş adam. Ben kıyaslamayı Niyazi Bey iki kişi arasında yapıyorum şu anda. İki, çünkü bir muhalefetin adayı bir de iktidarın adayı. Büyük oy oranı diğer adaylar da var. Onları yok saymıyorum fakat Niyazi Bey iki tane adayımız var şu anda büyük olarak. Ee, Murat Kurum Bey, Ekrem İmamoğlu Bey. Kıyaslamayı ben ikisinin arasında yapıyorum.
Anladım.
İkisinin de geçmişine de bakıyorum. Beylikdüzü Ekrem İmamoğlu Bey de Niyazi Bey Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. Ne yapmış Beylikdüzü'ne? Bir gidelim görelim yani. Her yer konut, her yer efendime söyleyeyim çimento. Hani siz çimentoyu karşıydınız, gezi olayları bundan dolayı yapmadınız mı? Bir ağaç, Beylikdüzü'ne gidelim bakalım, bir tane ağaç bulalım.
Evet. Şimdi şöyle bir hadise var. Şu özel hayatınızdan da biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Yani e, Furkan Bey, öncesinde baktığınız zaman e, bir AK Parti, sonra Yeniden Refah, e, sonra M H P herhalde, sonra e, Cumhur İttifakı.
Yok, M H P yok. Cumhur İttifakı diyelim. Cumhur İttifakı.
Ya biraz karışık duruyorsun, değil mi?
Evet, evet.
Yani şu an e, Yeniden Refah'ın kurucularındandınız değil mi?
Tabii.
Hı.
İlk kurulduğu zaman.
E, şu an niye AK Parti'ye geçtiniz? Yani şu anki misal e, Yeniden Refah'ın politikalarını beğenmiyor musunuz?
Hemen söyleyeyim Niyazi Bey onu da. Şimdi biz e, dedik ya, en başta da söyledim onu. Seçimden seçime siyaset yapanları. Seçimden sonra siyaseti bitiriyoruz. Günlük hayatımıza dönüyoruz. Ekmeğimizle ilgileniyoruz. Çünkü biz siyasetçi değiliz.
Evet, değiliz.
Ha, Yeniden Refah da şöyle oldu Niyazi Bey, o durum. Ben Yeniden Refah'ın kurucusu oldum. Şu, şu durumdan dolayı oldum. Dedim ki kardeşim bu ülkede muhalefet yok. Biz bari Yeniden Refah'a geçelim. İktidara doğrusuna doğru, yanlışına da yanlış diyelim. Bu desturla ben Yeniden Refah'a girdim. Fakat tabii ki de bulunduğum süre içerisinde belirli görevler aldık.
O görevler içerisinde e, bazen e, şunla karşılaştım. Yani Furkan onu da söyleme dediler mesela.
Evet.
Furkan onu da şöyle yap. Siyasette bunlar oluyor. Bütün siyasette vardır yani. Eğer içine girersen birileri seni efendime söyleyeyim şunu söyleme, şunu dile getirmezsen iyi olur.
Engellemeye çalışır. Tabii.
Ya ben de bunlara gelen insan değilim. Bak başta ne dedik? Doğruya doğru diyeceğiz, yanlışa yanlış diyeceğiz.
Evet.
Buna uyuyor mu bu?
Durdurmalar yapılır.
Buna uyuyor mu?
Doğru. Uymuyor.
Uymuyor.
Uymuyor. Doğru.
Uymadığı için Niyazi Bey de ben de dedim ki tabii ki de on, orada da değerli abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Dedim müsaade istiyorum. Benim işlerim çok yoğun. Müsaade istedim. Fakat Niyazi Bey ben o zaman e, yeniden Refah siyasete girmediği için daha teşkilatlanma oluşuyor. Siyasete girmiyor. Onlara şunu söyledim. Ben dedim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı AK Parti'den ayırıyorum. Onu ayrı seviyorum. Bu sıkıntı olur mu diye söyledim.
Evet. Doğru.
Onlar da dediler ki hayır bizim için bu sıkıntı değil. Şu anda biz seçime vesaire girmiyoruz. Hem de girdiğimiz dönem Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldı biliyorsunuz Yeniden Refah'ta.
Evet.
Aslında ben bir yandan da Niyazi Bey Cumhurbaşkanımızı örnek almaya çalıştım. Şu anlamda Recep Tayyip Erdoğan da biliyorsunuz eski Refahçı, sonra AK Parti'ye geçiyor.
Milli görüşçü. Tabii.
Evet.
Ben de aslında onu yaptım Niyazi Bey, onu yapmaya çalıştım.
Aynen, aynen.
<laughs> Yeniden Refah'a girdim.
Aynen.
Sonra tekrar AK Parti'nin gönüllü olarak, AK Parti'de de bu arada Niyazi Bey resmi görevim yok yani. Gönüllü olarak biz bulunuyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ı biz AK Parti'den ayırarak ayrı bir sevgimiz var ona. Ondan dolayı bulunuyoruz.
Biz Sayın Erdoğan'dan işaret alıyoruz.
Evet.
O beyefendinin yolunda
Evet.
Eyvallah.
ne derse
Evet.
Teşekkür ederim.
Ondan dolayı. Siz dediniz ya mesela Niyazi Bey bir solcu arkadaşı çağırıp oturamıyoruz mesela. Niye oturamıyoruz ya? Oturalım Niyazi Bey, onlar da gelsin. Onlar da burada söylesin. Onlar da mesela solcu bir arkadaşı koy buraya. Ekrem İmamoğlu'nun hizmetlerini anlatsın. Sor.
Evet.
Ben
Anlatamazlar. Gelmezler işte Niyazi Bey. Gelmiyorlar da.
Bu arada gerçekten bekliyorum ya.
<laughs> Gelmezler,
ya
<laughs>
gelmez.
Niyazi Bey
Hayır, bir muhabbet etmek istiyorum. Şimdi Özgür Özel diye bir figür geldi C H P'nin başına.
Edelim abi yani. Evet.
C H P'nin iç tüzüğü değişti. Ee, yani ben merak ediyorum C H P'de neler oluyor. Yani büyük ihtimal herkes de merak ediyor.
Evet. Doğru.
Yani böyle sorular da sorulmuyor.
Tabii, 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 tabii.
Ee, Eren Erdem de gitti.
Katılıyorum Niyazi Bey.
Kimseden de bir şey öğrenemiyoruz. <laughs> Abi bir şeyler öğrenelim artık ya.
Tabii, tabii, tabii.
İlla Armağan Çağlayan'a mı çıkayım?
Katılıyorum.
Diyeyim orada yani.
Yani. <laughs>
C H P'den biri gelsin artık. Olmaz, hoş değil. Doğru mu?
Evet, evet, evet. Katılıyorum.
Ekonomi seçimleri etkileyecek mi belediye seçimlerini?
İşte dediğim gibi etkileme, etkiler fakat etkilememesi lazım işte Niyazi Bey.
etkileyebilir. Etkiler. Lazım ama millet ilk önce geçim diyor.
Etkilememesi lazım. Biz İstanbul olarak bakacağız.
Tabii etkileyebilir.
İşte bak sıkıntı o işte Zafer abi, bu seçim o seçim değil.
Tabii. O iş. Evet.
Bu seçim geçen seçimdi zaten.
Değil.
Onu atlattık.
Evet. Onu atlattık.
Millet dedi ki kardeşim biz muhalefete güvenmiyoruz.
Ekonomi sıkıntısı var. Deprem olmuş.
Evet.
Efendime söyleyeyim altı tane parti birleşip tek aday çıkarmış. Hala millet diyor ki kardeşim biz altınıza da güvenemiyoruz. Sen şimdi burada İstanbul seçiminde, yerel seçimlerde işte vurmaya çalışıyorsun. Murat Kurum'a kardeşim peynirin vesaire bunun hesabını hükümete soracağız.
Tabii.
Murat Kurum'a İstanbul'un sorununu so- so- soracağız.
Hizmet, belediye hizmeti.
Hizmeti soracağız.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim kıymetli
Rica
Sağ olun Niyazi Bey.
konuklarım.
ederiz.
Allah razı olsun.
Biz de
Teşekkür ederiz. Biz de
Buraya
memnun olduk.
memnun olduk.
kadar geldiniz, beni onur ettiniz.
Estağfurullah.
Ne demek? Ne demek?
Z Siyaset'in üçüncü bölümüyle karşınızdaydık. Kıymetli konuklarıma tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Ubeyd Niyazi. Kendinize iyi bakın.